Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda şöyle güzel bir bebek battaniyesi ördük. İsterseniz televizyon izlerken veya işte kampa gittiğinizde dizinize de örtebilirsiniz. Yani yetişkinler de kullanabilir. Yumuşacık, çok güzel bir battaniye oldu arkadaşlar ve yapımı o kadar kolay ki hiç örgü bilmeyen birisi bile bunu izleyerek örebilir arkadaşlar. Daha önce de birçok örgü modeli paylaştım. Çok güzel çanta modelleri paylaştım. Beni Instagram'dan da adresi yemek yazarak takip edebilirsiniz. Buradan da takip etmediyseniz şimdi videoyu duraklatıp hemen abone olup beğenip küçük bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Destekleyen herkese şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Daha önce dediğim gibi büstiyer yaptık. Supla videoları çektik. Güzel çanta modelleri yaptık. Çok güzel çocuk çantası modeli yaptık. Ona da Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Hepsi hiç örgü bilmeyen bir insanın bile örebileceği şekilde anlatıldı arkadaşlar. Dediğim gibi bunun farklı modellerini de yapabilirsiniz. Ama çok pratik bir model oldu arkadaşlar. Çok güzel. İstediğiniz farklı renklerle kullanabilirsiniz. Daha açık renklerle kullanırsanız model daha çok belli olur. Ama bu renk de çok hoş oldu. Yani hem kız çocuğuna hem erkek çocuğuna kullanabileceğiniz bir renk. İzleyecek olanlara şimdiden iyi seyirler diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Şimdi kullandığım ip bu şekilde. Zümrüt yeşili kullandım. İsterseniz başka renkte kullanabilirsiniz. Şöyle 5 tane ip aldım arkadaşlar. Bunu kullanacağım. Ne kadar çıktığını da zaten videonun başında tekrar göstereceğim. Şimdi şöyle şunu koparıp başlayalım. Videoya başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sayfamda büstiyer videom da var arkadaşlar. Supla videom da var. Birkaç tane supla videom var. Çok sevildi. Yemek tarifleri de var arkadaşlar. Sayfama göz atmanızı öneririm. Çok güzel bir çanta modeli yaptım. Tatilde birçok yerde kullanabileceğiniz çok güzel bir örgü çanta modeli yaptım. Onu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani izleyip yapabilirsiniz. Çok basit yapımı. Ben bu battaniye modelini de kolay bir model olarak tercih ettim. Herkesin yapabileceği. Video size eğer yavaş gelirse videoyu hızlandırarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ipi parmağıma doluyorum.
Daha sonra şöyle netleştireyim. 6 numara tığ kullandım bu arada. Siz isterseniz şişle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben tığla yapmayı tercih ettim. Direkt doluyorum. İçinden geçiriyorum. Şu şekilde şöyle çok uzatıp tekrar kısaltmayın. O şekilde yaptığınız zaman şöyle gördüğünüz gibi bu ip üstüne takılı bir şekilde, yani şöyle kopup gidiyor arkadaşlar. 2 3, yani takacağınız kadar uzatın burayı. Böyle uzatıp tekrar çekmeyin şu parmağınızla. Şöyle 4 5 6 7. Bu şekilde zincirimizi ne kadar uzatıyoruz? İstediğimiz battaniye modeli oluşturacağımız kadar uzatıyoruz. Şöyle örnek vereyim. Ben ne kadar yaptım onu göstereceğim. Bunu bu şekilde başladığım noktayı ölçtüm. Şöyle metreyle şuradan başladığım noktadan ölçtüm. 100 santim kadar, yani 1 metre eni 1 metrede boyu olmak üzere 100'e 100, yani 1 metreye 1 metre olacak arkadaşlar. Tam bir kare oluşturacağız. Yani ben o şekilde yaptım. İsterseniz başka modellerde yuvarlak da yapabilirsiniz. Yani istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım arkadaşlar. Bu şekilde zincirleri çekiyorum. Şimdi iyice zinciri tamamlamadan hani şu kadar zincirin üstünde göstereceğim modeli. Ondan sonra biraz büyüttükten sonra tekrar videoyu çekeceğim arkadaşlar. Şöyle istediğimiz boyutta yaptık diye farz edelim. Bunu ben küçük bir modelde gösteriyorum. Daha sonra hemen şöyle ipin üstüne almadan şuraya batıyorum. Hemen yanındakine, yani ilk birinciye değil onun yanındakine batıyorum. Direkt içinden geçiriyorum ve şöyle çekiyorum. Sonra onun yanındakine batıyorum. Çekip şu şekilde ikisinin içinden geçiriyorum. Tekrar onun yanındakine. İpi çok gevşek tutmayın, çok sıkı da tutmayın arkadaşlar. Normal mesela burada gevşek örüp şurada sıkı örerseniz şöyle yamuk yumuk olur. O yüzden çok hep aynı oranda örmeye dikkat edin. Yani genişliğini aynı oranda tercih edin. Şöyle sonuncuya da batayım. Onu da şöyle çekeyim. Daha sonra ne yapıyoruz? Sonuncuyu bitirdik ya. Şöyle bir tane zincir çekiyoruz. Hemen dönüyoruz. Tekrar ilk baştakine şöyle yakınlaştırayım.
Şöyle ilk baştakine batıyorum. İçinden geçiriyorum. Yani en kolay modellerden biri. O yüzden bunu tercih ettim. Yani yapmak isteyen, işte birine hediye etmek isteyen olursa çok kolay bir şekilde örebileceği bir model. Diğer modeller biraz daha karmaşık. İsterseniz o modelleri de çekebilirim İlerleyen günlerde. İstediğiniz başka bir model olursa bana Instagram'dan görselini de atabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bütün yerlere batıp direkt çıkıyoruz. Sonuncuya da şu şekilde batıyorum. Şöyle bitirdikten sonra bir tane zincir çekiyorum. Bakın şurası düz oldu. Gördüğünüz gibi bu şekilde düz yapmamız gerekiyor. Şöyle yamuk yumuk olmaması gerekiyor. Tekrar bir tane zincir çektikten sonra buradan böyle devam ediyoruz. Model bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok güzel, yumuşacık. İsterseniz televizyon battaniyesi olarak da kullanabilirsiniz. Dizinizi örtebilirsiniz. Yani dışarıda, balkonda da dizinizi örtebilirsiniz. İsterseniz bebekler için de kullanabilirsiniz. Büyüttükten sonra tekrar başka bir şeyde, videoda tekrar göstereceğim. Yani bu videonun içerisinde tekrar göstereceğim modeli. Devamını çekip geleceğim birazdan. Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi birinci iple, bir tam iple ne kadar ördüğümü göstereceğim. Şöyle şuradan ölçeyim. 12 santim kadar, yani 12,5 santim kadar ördüm. Sonra birinci ipim bitti. Tekrar ikinci ipime başladım. İkinci ipe başladıktan sonra da şurayı göstereceğim şimdi. Oranın örüş şeklini şurada göstereceğim. Şöyle üst sıraya geçtikten sonra iki tane zincir çektim. İki tane zincir çektikten sonra şuraya battım. Şimdi şurada göstereceğim aynı şekli. Modeli kurmayı ilk başta anlatayım. Şuraya kadar düz ördüm. Biliyorsunuz nasıl ördüğümü gösterdim. O ördükten sonra şöyle delikler oluşturdum. Bu deliklerin direkt üst üste bindirmedim. Aralara direkt çıkarttım. Gördüğünüz gibi model böyle oluşuyor. Daha sonra şuraya ilk başta birinci modeli oluşturduktan sonra bir sıra üstünden sık iğne şeklinde geçtim. Tekrardan model oluşturdum. Ondan sonra da 1, 2, 3, 4 sıra halinde geçtim. Tekrar 4 sıra geçtikten sonra, yani şu kalınlığa ulaştıktan sonra şöyle kalınlığını ölçeyim. Siz öyle de yapabilirsiniz. Yani sıraya göre ilerlemeyebilirsiniz. Şöyle 4 santim kadar ördükten sonra tekrar model yapıyorum. O modeli size şimdi göstereyim.
Şöyle yakınlaştırayım. İki tane zincir çektim. Daha sonra hemen şuradaki, yani ilk baştaki değil de şuradaki yere şöyle batıyorum. Direkt önce birinciyi çekiyorum. Sonra ikisini birlikte çekiyorum. Yani şöyle. Şurası şu şekilde düz oluşmuş oluyor. Daha sonra şurada ne yaptım? Şöyle ilk başta birinciye ve ikinciye battım. İkinci de şuradaydı zaten. Sonra modeli kurmaya başladım. Şimdi bir, iki tane zincir çekiyorum. Birinci değil, ikinci. Yani şuraya bir boşluk bırakıp şu ikinci kısma direkt batıyorum. Birinciyi çıkarıyorum şöyle. Sonra ikinci. Sonra bir, iki tane zincir çekiyorum. Birinci boşluk, ikinciye batıyorum. Bir, iki tane zincir çektim. Birinci boşluk, ikinciye battım. Bir, iki, tekrar birinci boşluk, ikinciye battım. Arkadaşlar videomu buraya kadar izlediyseniz, sayfama abone olmadıysanız abone olmayı, videomu beğenip bir yorum yapmayı unutmazsanız çok memnun olurum. Bana destek vermiş olursunuz. Bu şekilde sırayı tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle ördüm. En son gördüğünüz gibi şurada iki tane delik kaldı. Bir de son şu bitiş yeri var. Şimdi buraya doğal olarak model kuramıyoruz. Çünkü en sonuna denk geliyor. Şura gibi de yapabilirim aslında. Ora gibi yapayım. Şöyle iki tane zincir çektim. Birini şey yaptım, tekini boş bıraktım. Buraya şöyle battım birinciyi. Tekrar çıkardım. Şöyle bir model oluşturduk. Tekrar şuradaki en son kısma şöyle battım. Birinciyi çektim, ikinciyi çektim. Gördüğünüz gibi şuradaki model gibi bitirdim. Bakın. Şöyle. Şimdi ne yapıyorum? 1, 2, 2 tane zincir çektim. Şöyle ters çevirdim. Gerçi burada iki tane zincir çekmeyeyim. Şöyle geri sökeyim. Bir tane zincir çektim. Şöyle aldım. Şimdi buradaki gördüğüm deliklere batıyorum.
Modeli sağlamlaştırmak için yaptığım bir işlem bu da. Şimdi buradaki deliklere battım. Sonra şuradaki yere ne yapıyoruz? Buradakine şöyle direkt içinden batıyorum. Çekiyorum. Şu ortadakine batıyorum. Direkt çekiyorum. Ortadakine battım, çektim. Buraya battım. Yani şöyle bir ortadakine, bir tane şu boşluğa. Şöyle bir ortadakine, bir tane boşluğa, bir ortadakine, bir tane boşluğa. Bu şekilde devam ediyorum. Gördüğünüz gibi yani şu kısmı oluşturuyoruz. Bu kısmı oluşturduktan sonra tekrar şuraya 3 tane zincir atıp başlayıp tekrar şöyle bir model kuracağız. Onu da gösteririm bunu tamamladıktan sonra. Evet, şimdi tamamladık. Şöyle gördüğünüz gibi üst sırasını tamamladık. Daha sonra tekrar böyle modeller oluşturacağım. Bu modeli oluştururken de şöyle tersten bitirdiğimde bir tane zincir çekmiştim. 2 tane zincir çektim. Dediğim gibi şu orta kısımlara model, şöyle uzun uzun modeller oluşturacağım. Yani boşluğum şurada olacak. Boşluğum olmadan önce şöyle birazcık daha çekeyim şunu. Şuraya batacağım. Şöyle çektim. Daha sonra şuraya batacağım. Şuradaki boşluğa. Direkt şöyle batıyorum. Tekrar şurayı boşluk oluşturup şuraya batacağım. Bir, pardon, şunu iki tane zincir çekeyim. Onu çekmeyi unuttuk. Şöyle geri açtım. Bir, iki tane zincir çektim. Şuradaki ortadaki boşluğa şöyle battım. 1, 2. Şuradaki orta kısma battım. 1, 2. Tekrar orta kısma battım. Şöyle netleştireyim. Şöyle orta kısma tekrar batıyorum. 1, 2.
Şimdi gördüğünüz gibi tekrar modelim oluşmaya başladı. Aynı şekilde şura gibi yapacağım. Bunu tamamladıktan sonra bunun üstüne daha deminki şuradaki sık iğne gibi şura kadar, yani 4 santim kadar tekrar şöyle bir sık iğne yapacağım. Ondan sonra modele devam edeceğim.
Evet, şimdi bunu tamamladık. Şu şekilde şuraya kadar geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunun üstüne şurada gördüğünüz gibi iki tane delik oluşturduk. Sonra şu kadar bir düz örgü yaptık. Onu yapacağım şimdi. Şöyle bir döndüreyim. Bir tane zincir çektim. Daha sonra şuradaki boşluğa şöyle netleştireyim. Şuradaki boşluğa batıyorum. Direkt çekiyorum şöyle. Tekrar aynı şekilde şuradaki boşluğa batıyorum. Çekiyorum. Şuraya. Şöyle şuradaki orta kısma boşluğa batıyorum. Çekiyorum. Tekrar şuradaki orta kısma. Şuraya batıyorum. Çekiyorum. Şöyle devam ediyorum. Dediğim gibi şu kadar olana kadar devam edeceğim. Daha sonra yani istediğim gibi. Aslında bu modeli ben kafama göre yapıyorum. İsterseniz bu şekilde şöyle netleştireyim. Bu şekilde yapıp tekrar şöyle bir düz örüp tekrar böyle yapıp böyle devam edebilirsiniz. İsterseniz de sadece bir burada bir burada model oluşturup diğer kalan kısımlarını şu şekilde, yani şuradaki gibi sade bir şekilde örüp en son biterken bu kadar olan kısmı aynı model yapıp bitirebilirsiniz. Yani iki kenarda bu model olmuş olur. İstediğiniz şekilde örebilirsiniz. Ben nasıl örürsem onu devamını videoda göstereceğim zaten.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci ipimiz de bitti. İkinci ipimiz bittikten sonra gördüğünüz gibi şu kadar örmüş olduk. İlk birinci iple burayı ördük. Diğer iple de bu kadar ördük. Yani ikinci iple böyle boşluklu ördüğümüz için biraz daha geniş olmuş oldu. Şimdi üçüncü ipe başlıyorum. Şöyle ipin markasını tekrardan göstereyim. Şöyle açayım. Şimdi bağlamayı göstereceğim. Gördüğünüz gibi şurada. Şöyle birazcık yakınlaştırayım.
Ve netleştireyim. Şimdi görüyorsunuz bu ipin içinde başka bir şöyle bir beyaz bir ip var. Ondan azıcık şöyle çıkarıyorum. Bakın şöyle çıkarıyorum. Şu yeni ipten de biraz çıkaracağım. Şöyle yeni ipten de çıkarıyorum. Bununla düğüm yaptığımız zaman hiç düğüm yaptığımız battaniyenin üstünde belli olmuyor. O yüzden bunu böyle yapıyoruz. Şimdi bunları birbirine bağlayacağım. Şöyle netleştireyim. Şöyle birbirine düğüm atacağım. Birkaç tane düğüm atın, sağlam olsun. Şöyle ikinci düğümü de atıyorum. Şu kalan kısımlarını da makasla keseceğim. Şimdi şu kalan kısımları dediğim gibi makasla keseyim. Şimdi şöyle örmeye devam edeyim. Çok az belli olduğunu göreceksiniz zaten. Bu kısımda biliyorsunuz her deliğe direkt batıp çekiyorum. Çok sık yapmıyoruz. Her zaman ipi nasıl tutuyorsak aynı şekilde devam ediyoruz. Diğer türlü bir tarafı gevşek, bir tarafı çok şey olur. Çok sıkı olur. Şöyle dediğim gibi bütün deliklere batıyorum. Gördüğünüz gibi hiç düğüm attığımız yer hiçbir şekilde belli olmuyor. Bakın. Siz de bu şekilde yapın. Merhaba arkadaşlar. Şimdi son yumağa başladım. Şöyle. Şurada şöyle bağladım. Onu şuradan şöyle keseceğim. Şimdi ne kadar örüldüğünü göstereyim. Şöyle ikiye katladığım zaman eninin boyutunu şu şekilde görebiliyorsunuz.
Şimdi modeli oluşturduk en son. Şu şekilde modelimizi oluşturduk. Yani şurayı yapmış olacağız en son. Şu modeli oluşturdum. Tekrar bir sıra geçtim üstünden. Şu modeli oluşturup daha sonra da şu kadar düz öreceğim. Bu zaten tüm bir ipti. Yani şu ikinci ipe şurada başlamıştım. İpim burada bittiği için tekrardan şu sırayı sadece bununla yapacağım ve bir sıra bu şekilde öreceğim ve tamamlamış olacağım. Eğer ipim tekrardan kalırsa, yani başka renk kullanmak istemiyorum. Yakışan bir renk bulursam belki başka renkle kenarlarını çeviririm. Çevirmesem de olur. Bu şekilde de kalsa olur. Devamını tamamlayıp tekrar videoda göstereceğim. Merhaba arkadaşlar. Son bitiş halini göstereyim. Şöyle bitirdikten sonra şuradan kesip direkt şöyle ipi çekeceğiz. Yani orada bir zorluk yok. Şöyle keseyim ipimi. Yani şu kadarcık ip artmış oldu. Şöyle 5 tane ip kullandım. Battaniyenin modeli şu şekilde. Şöyle katlayayım. Şöyle görüyorsunuz. Az önceki rengi asıl rengiydi. Böyle yansımalarla farklı görünüyor. Şöyle birazcık. Evet. Bu renkte arkadaşlar. Görüyorsunuz çok güzel bir model oldu. Çok pratik bir model oldu. Yani birine yapıp hediye edebilirsiniz. İsterseniz televizyon battaniyesi olarak kullanabilirsiniz. Şöyle enini de ölçeyim. Dikdörtgen şeklinde oldu arkadaşlar. Yani en az 2 tane daha ip olmalıydı ki bunu kare şeklinde örebileyim. Ben de o kadar büyük bir battaniye gerek duymadığım için böyle ördüm. Şöyle 68 santim kadar eni oldu. Boyunu da biliyorsunuz zaten 100 santim oldu arkadaşlar. Şöyle katlayayım iyice. Detaylarını görün. Ya da şöyle sanki bebek sarıyormuşuz gibi göstereyim. Şu markasını kapatayım. Şu taraftan sarayım. Şöyle gördüğünüz gibi yumuşacık. Kesinlikle başka renklerini de deneyin. Yani bu koyu renklerde model çok belli olmuyor ama açık renkte çok güzel belli oluyor.
Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, videomu beğenip küçük bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bu videolar için çok emek veriyorum. Desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.